Masum yeni bölümde neler olacak? Masum dizisinin bölüm özetlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bölüm Kokila ile Gopi'nin konuşmasıyla başlar. Kokila Rata'nın ne yapmak istediğini öğrenmesini, sonrasında evde nasıl davranacağı konusunda eğitim vermesini ister. Masum dizisinin bölümlerinden haberdar olmak için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca Ahem ve Gopi mutlu olsun, Rashi ve Urmila belasını bulsun diyenler de videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Rashi ise ortalığı karıştırıp Rata'yı her defasında rezil ettiği için adeta kendiyle gurur duyar. Matu ve eşi Rajpal Nagar'da yani Urmila'nın evinde. Matu büyük gelin olduğu için Urmila Matu'nun dediklerini tutmak zorunda. Matu şimdiden Urmila'yı emirleriyle bunaltmış durumda. Rashi yeni bir oyun için Rata'nın odasına gider. Rata'ya birkaç güzel sözden sonra ona isterse makyaj yapabileceğini söyler. Rata da zavallı hemen kabul eder. Rashi resmen Rata'yı palyaçoya çevirir. Rata yüzünün güzel olduğunu düşünür. Rashi odasına giderken Gopi Rata'nın yanına gelir. Rata'nın suratını görünce şok olur. Kardeşim bu ne hal? Rata yüzündeki makyajın çok güzel olduğunu düşünüp yıkamak istemez. Gopi zorla götürüp kardeşinin yüzünü yıkar. Ertesi gün Rata yeniden Rashi'nin odasına gider. Rashi yüzüne krem sürdüğünü görür ve der ki, Rashi abla neden bu beyaz şeyi yüzüne sürüyorsun? Rashi de hemen kremin cilde faydasını falan anlatırken aklında yine Rata'yı rezil edecek bir fikir gelir. Rashi dolabındaki krem gibi yapıştırıcıyı Rata'ya verir. Rata da cildim daha güzel olacak deyip ayna karşısında yüzüne sürer. Gopi'nin kardeşi alt kata gidip su içmek için bardağı eline aldığında yüzündeki yapıştırıcı eline yapışır. Bardağı tuttuğunda bardak da elinde kalır. Çıkartmak için masada duran çatalı alır. Ancak çatal da eline yapışır. Gopi Rata'yı bu çileden kurtarsa da Kokila ve Hetal Rata'nın bu halini görüp üzülürler. Ertesi gün Rashi tırnaklarına oje sürmek ister. Ancak beli ağrıdığı için bir enayi bulup bunu sürdürmeyi düşünürken Rata Rashi'nin odasının önünden geçer. Rashi hemen Rata'yı çağırır. Rata krem konusunda Rashi'nin kendisini kandırdığını söyler. Rashi ise kremde sorun olmadığını söyleyip yapıştırıcıyı yüzüne sürüyor gibi yapar. Rata hemen Rashi'ye inanır. Rata belim ağrıyor, tırnaklarıma oje süremiyorum, yardım eder misin? Gopi'nin kardeşi bu defa akıllanmıştır. Önce kendi tırnaklarına sürmesi şartıyla kabul eder. Tam Rata Rashi'ye ojeye süreceği sırada Gopi Rata'yı çağırır. Rata hemen Rashi'nin yanından ayrılır. Urmila kendi evinde hizmetçi olmaktan hiç memnun değil. Bu sebeple evden dışarı çıkmak için her fırsatı değerlendirmek ister. Dışarıda işi olduğunu, ofise gidip birisiyle görüşeceğini söyler. Mata da gelirken sebze almasını ister. Urmila evden çıkarken terliği yırtılır. Ne şartla olursa olsun evden çıkmayı düşünen Urmila hemen yanındaki iğne ile ayakkabısını tamir eder. Bu sırada evin telefonu çalar. Arayan Urmila'nın gideceği ofis görevlisidir. Ofisi su bastığını söyler. Matu hemen Urmila'ya yalan söylediği için kızar.
Matu Urmila'yı sinema girişinde yakalar. Urmila yine bir yalan söyleyip dışarı çıkmayı başarır. Yolda Rashi'yi de arayıp sinemaya gideceğini, yanında gelmesini ister. Rashi zorla da olsa Urmila'nın davetini kabul eder. Rashi Tolu ve Molu'ya bakması için Rata'nın yanına gider. Rashi çocuklara bakmasını ister. Lakin Rata çocuk bakmayı bilmediğini söyler. Bu sırada kapıda heybetiyle duran Kokila Rashi'ye der ki, "Hayırdır Rashi, bir yere mi gidiyorsun?" Rashi güzellik merkezine gitmek istediğini söyler. Tabii ki yalan. Kokila asla izin vermeyeceğini söyleyince Rashi annesi Urmila'ya gelemeyeceği konusunda mesaj atar. Matu ile Urmila'nın geç kalmasından dolayı şüphe eder. Evde duran gazeteye baktığında sinema biletinin olduğu yeri görür. Hemen gazetedeki adrese gittiğinde Urmila'yı sinema girişinde yakalar. Kolundan tuttuğu gibi eve getirir. Rashi Rata'nın tırnaklarındaki ojeyi çıkartacak solüsyonu limon suyuna karıştırır. Rata limon suyunu eline aldığında tırnağındaki ojenin çıktığını görür. Rashi hemen Rata'nın yanına gider. Gopi seni kıskanıyor, başkalarının seni övmesini istemiyor. O sebeple sana bu tuzağı ablan kurdu deyip abla kardeş kavgasının ilk tohumunu atar. Bu sırada Kokila, Rashi'nin mutfakta kavanozun kapağını açık bıraktığını görünce Rashi'ye kızar. Ceza olarak mutfağı temizlemesini ister. Rashi ise Rata'yı mutfağı temizlettirir. Gopi kardeşine teşekkür eder. Lakin Rashi'nin attığı fitne tohumları yeşermeye başlar. Rata ablasına der ki, "Ben senden sadece şefkat göstermeni bekliyordum. Ancak sen bana ufacık bir şefkati çok gördün." Gopi kardeşinin bu çıkışı karşısında şok olur. Gopi durumu Kokila ile paylaşır. Ertesi gün Gopi Rata'yı bulur ve Rata'ya olan sevgisini açıklamaya çalışır. Lakin Rata kapıları ablasına kapatmıştır. Rata evde dolaşırken Ahem'in ceketini bulur. Ceketin içindeki Ahem'in imzası olduğu çek defterini inceler. Ahem'in imzasını birebir kopyalar. Bunu da hemen Rashi'ye göstermeye gider. Lakin Rashi önemsiz bir şey diyerek Rata'nın kağıdına bakmaz. Rashi banyoya girdiğinde Modi konağına Urmila gelir. Rata'nın elindeki miktarı yazılmamış ama imza atılmış çek kağıdını görür. Urmila Rashi'nin banyodan çıkmasını beklerken Rata'nın elindeki çeki almayı başarır. Rata Urmila'ya su getirmeye gittiğinde Urmila çeki alıp gider. Ahem eve döner ve çek defterini ister. Gopi onu alıp Ahem'e verir. Ahem defterinin bir sayfasının eksik olduğunu anlayınca hemen bankaya arayıp çeki getiren kişiyi polise bildirmesine, ödeme yapılmamasını ister. Rashi ise Rata ikizleri gezdirmek için dışarı çıkarlar. Rata'nın moralinin bozuk olduğunu gören Rashi nedenini sorar. Rata da çek meselesini anlatınca Rashi annesinin çek yaprağını çaldığını anlar.